Kuzum. Ne gelmiş babacım sana?
Cry baby.
Cry Babies. Uuu, nasıl bir şeymiş o Cry Babies ya?
Bunu
Ne demek Cry Babies? Ne demek Cry Baby?
Ağlayan bebek.
Ağlayan bebek. Nasıl ağlıyor bu bebek ya? Bir bakalım, açalım mı?
Evet, bir şey diyeceğim. Bunun adı ne?
Bunun adı neymiş bakalım? Lizzie. Bunun adı Lizzie.
Lizzie nerede yazıyor Lizzie?
Bak burada yazıyor Lizzie.
Burada Lizzie.
Şurada Lizzie.
Lizzie.
Hı hı, okuyabilirsin. Evet, açalım.
Baba bu emniyet kemeri. Bunu ben bozmak istemiyorum bak.
Evet, emniyet kemeri var. Hadi açalım. Getir. Koy bakalım burayı.
Şöyle açalım bak.
Aç bakalım hadi. Oo, bir de emniyet kemerini mi açıyorsun? Çok güzelmiş. Çok beğendim. O ne?
Emziği.
Aa, emziği var. Emziğini emzirince susuyor mu? Nasıl ağlıyor peki? Pilli mi ki acaba?
Yok. Pilsiz.
Pilsiz nasıl ağlar kız?
Şuradan su dökülüyor. O sudan ıga diye ağlıyor.
Suyu tamam. Bakalım, açıyoruz.
Su var bunun içinde. Şuradan.
Makas getirmen lazım. Hadi makas al.
Makas. Emniyet kemeri çok önemli değil mi?
Hı hı.
Çıkarttık.
Oo, çok güzelmiş. Göster bakalım bir. Aa, kanatlarım var burada. Bu bir melek mi?
Ay melek değil.
Ne?
Şu bizimki.
Güzelmiş. Beğendim. Bakayım başka neleri var? Ha, oo, bir sürü çeşidi var. Baksana burada.
Evet biliyorum ben arabada baktım.
Vay, bayağı çeşitler varmış. Evet, hadi bakalım açalım, çalıştıralım.
Hayır, su dolduralım şimdi şurada.
Tamam. Neresine su doluyor bir göster bana.
Şuradan açılacak.
Aa, burada su dolduruluyor. Ne oluyor peki sonra? Sen bilirsin, anlat bakalım.
Emziği olmayınca ağlıyor bu bebek.
Ha, buradan içine su dolduruyoruz. Sonra çalıştırınca ağzında emzik olmayınca ağlıyor mu?
Ağlıyor.
Nasıl ağlıyor bir göster.
Ağlıyor.
Sen ağla.
Baş göstermeme gerek yok.
<laughs> Baksana Ayzen ağlıyor ağlıyor. Ağlıyor. Emziğini tak, ağlıyor ağlıyor, çok ağlıyor.
Şey diyeceğim.
Evet, sustu. Aslında pilini takalım. Aç bakalım burayı.
Nasıl?
Bak burada pil yeri var.
Dışı görünüyor.
Dur bakayım, kapalı mı? Try miydi? Aa! Ağlıyor. Ağlıyor. Hemen emziğini tak. Aha. Sustu. Çek bakayım elini. Sustu. İçine suyu doldurduk. Ağlasın mı biraz?
Evet.
Bakalım gözlerinden yaş gelecek mi? Çıkar emziği. Hani?
Bakalım yaş geliyor mu? Kafasındaki şeyi bulamadım. Aa! Ağlıyor. Yazık. Çok ağlıyor. <laughs> Tak tak emzini tak, ağlamasın. Aa, çok iyi. Çok ağladı ya. Bebiş ağladı. Baksana gözünden nasıl damlıyor yaşlar. Çıkar şimdi emziğini bakalım ağlayacak mı gene. Çıkar çıkar çıkar. Çıkar bakalım. Dur. Aa!
Çok ıslandı.
Ağladı, çok ağladı. <laughs> Ay ağlatma ağlatma bebişi. Kuzum çok ağladı. Hemen emziğini taksana babacığım. Ağlamasın daha fazla bebiş. Ay yazık. Tak emziğini, tak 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 tak. Bakayım. Sustu mu? Çek elini. Elini çek. Aa bak artık ağlaması geçti. Bak gözünden yaş akmıyor artık.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.